Bundan önceki videoda logaritmada taban değiştirme olayını öğrendik ve bol soru çözdük. Siz bundan önceki videoyu dikkatlice izleyip bir de soruları çözdüyseniz inan ki logaritmanın yarısını çoktan geçtiniz ve sağlam bir logaritma temeli attınız demektir şu anda bile. Evet, şimdi o taban değiştirme özelliğini tersten çalıştıracağız. Nasıl taban değiştiriyorduk? A tabanında B şeklinde bir logaritma varken bunu x tabanına diyelim ki çevirmek istiyorsak bir kesir çekiyoruz. Yukarı logaritma x tabanında B'yi yazarken aşağı logaritma x tabanında A'yı yazıyorduk. Bu şekilde taban değiştiriyorduk. Şimdi bu özelliği tersten çalıştıracağız. Yani sanki şu sol taraf yokmuş da sadece burası varmış gibi düşüneceğiz. Bu eskiden ne imiş de gelip birisi x tabanına çevirmiş diye düşüneceğiz. Evet, neymiş bu eskiden? Anlamayı biliyorsunuz. Bu B logaritması alınan bölüm, bu A taban olan bölümdü. Aslında bu eskiden logaritma A tabanında B şeklindeydi diye bunu görünce bu şekildedir diye düşüneceğiz şimdiki çözeceğimiz sorularda. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir noktada sizi uyarmak istiyorum. Buradaki şu bölüden dolayı çoğu kişi şu işaretlediğim satırdaki özellikle şu yaptığımız işlemi karıştırıyorlar. Karıştırmayın diye uyarıyorum sizi. Dikkatlice dinleyin. Burada da bölü işi, e, işlemi var işaretlediğim satırın en sağında ama burada logaritmanın içindeki sayılar bölünürse bu tek logaritmayı iki sayıya ayrı ayrı veriyoruz. Logaritma x tabanında a ve logaritma x tabanında b diye araya da çıkartma koyuyoruz. Ne zaman logaritması alınan bölümdeki ifadeler bölünürse. Burada ise logaritmalar direkt birbirine bölünüyor. Dikkatlice bakın. Şuradaki ifadede iki logaritma birbirine bölünürken şuradaki bölümde logaritmanın oradaki sayılar birbirine bölünüyor. İki özelliği lütfen ama lütfen birbirine karıştırmayın. Logaritmada en çok karıştırılan iki özelliktir bu. O zaman son olarak tekrar ediyorum. İki tane ayrı bölüm varken, orada bölme varken logaritmayı ne yapıyoruz? Önce üsttekine koyuyoruz x tabanında a eksi, sonra alttakine koyuyoruz x tabanında b. Burada ise bölünen iki tane farklı logaritma var. Ha diyoruz, burada taban değişmiş. İkisi de x tabanı. Bunu logaritma a tabanında b olarak yazabiliriz diyoruz. Tabanı değiştirilmiş olan logaritmaları eski haline döndürme ile ilgili ilk sorumuzu çözüyoruz. Hangileri doğru bakalım. Birinci şıkta log üç tabanında yedi bölü log üç tabanında beş var. Belli ki üç tabanına çevrilmiş bu. Önceden neymiş? Log beş tabanında yediymiş olmalıydı bu.
Alt kısımdaki beş, alt kısımda duran beşi, üst kısımdaki yedi logaritmanın bu yazılımında biraz daha üstte duran yediyi temsil etmek zorundaydı. Bu logaritma beş tabanında yedi iken aslında üç tabanına çevrilmiş gibi düşünmeliydik. Halbuki bu da üç tabanında beş denmiş. İlk önerme yanlış. Burada da ikisi de on tabanına çevrilmiş. Biliyorsunuz burada bir şey yazmadığı zaman buralarda on tabanları var demek. Peki eskiden neymiş? Logaritma iki tabanında on bir olmalıydı bu ki öyle yazıyor. Doğru. Burada da e tabanı var. İkisinde de aslında yani e tabanına çevrilmiş bir logaritma varmış aslında. Eskiden neymiş? Logaritma üç tabanında altı olmalıydı. üç fiziki olarak altının altında olmalı. üç altta, altı üstte olduğu için doğru. Burada da iki tabana çevrilmiş bir şey var. Bu eskiden neymiş? Logaritma yedi tabanında yirmi birmiş aslında. iki tabana çevrilmeden önce. Ama burada öyle bir şey yazmıyor. Logaritma iki tabanında üç yazıyor. Dolayısıyla dördüncü önerme yanlış. Birinci kesire bakacak olursak yedi tabanına çevrilmiş bir logaritma varmış eskiden burada. Çünkü aşağıda da yedi tabanı, yukarıda da yedi tabanı var. O zaman bu aslında eskiden logaritma üç tabanında onmuş. Aradaki artıyı koyduk. Geldik ikinci kısma. Burada da bakacak olursak ikisi de beş tabanı. Demek ki beş tabanına çevrilmiş bir logaritma varmış burada aslında. Bu o zaman eskiden logaritma üç tabanında altıymış. Aradaki eksiği koyduk. Sırada bu arkadaş var. Burada da e tabanına çevrilmiş bir logaritma var aslında. Eskiden bu neymiş o zaman? Logaritma üç tabanında beşmiş. Arada yine eksi işareti var. Koydum eksiği. Burada da on tabanına çevrilmiş bir logaritma var. Bu eskiden neymiş? Logaritma üç tabanında dörtmüş diyeceğiz. Evet, haberler iyi çünkü hepsinin tabanı aynı. Logaritmada en istediğimiz, bizi en çok sevindiren şeydir o. Hepsi üç tabanındaysa özellikler var. Hangi özelliği kullanacağız? Şu iki satırdaki özelliği. Çarpma varsa, e, özür dilerim, toplama varsa çarpmaya, çıkartma varsa bölmeye çevir özelliğini. O zaman artı olanları yukarı çarpma olarak yazacağım. Artı olduğu için gözükmeyen on ve altıyı yukarı çarpı olarak yazacağım. Hepsi üç tabanı olduğu için üç tabanını başa peşin peşin yazdım. Başında eksi olanları aşağı bölü olarak yazacağım. beş ve dördü.
Logaritma üç tabanında altmış bölü yirmi, o da üç yapar ki üç tabanında üç de bir eşit olduğu için bu sorunun cevabı da bir çıkmış olur. Aynı tabanda olan iki logaritmayı bölmüşler. İkisi de on tabanında. Böyle bir şey varken bu aslında eskiden başka bir tabandaymış da on tabanına çevrilmiş gibi düşüneceğiz. Şu dördüncü satırdaki özellikle karıştırmayacağız. Dördüncü satırdaki özellikle iki tane logaritmayı bölmüyor. Tek logaritma var. Oradaki sayıları bölüyor. A bölü B diye. Biz iki logaritma bölünüyorken sorularına e, üzerinde çalışıyoruz. Tabanları da aynıysa bu eskiden kaç tabanında kaç bir logaritmaymış şeklinde düşünüyoruz. İkisi de on tabanında. Şuradaki üç ve altıdan dolayı diyoruz ki aslında bu eskiden üç tabanında altı şeklinde bir logaritmaymış. Evet, burası da üç tabanı güzel. Tabanlarımız eşit zaten. Ne yapacağız? Şuradaki altıyı üç çarpı iki gibi düşüneceğiz. O zaman öyle düşünelim hatta. Seni üç çarpı iki diye düşüneceğiz. İkisine de ayrı ayrı bir logaritma vereceğiz. Logaritma üç tabanında üç bir yapar. Art dedikten sonra logaritma üç tabanında iki yazacağız. Çarpmayı toplamaya dönüştüren özelliği kullandık. Eşittir a'ya. Bir de o bir tarafa atarsam logaritma üç tabanında ikinin a eksi bire eşit olduğunu bulmuş olduk ki zaten bize de o soruluyordu. O zaman sorunun bilgi bölümüyle uğraşırken cevap kendiliğinden çıkmış oldu. Ln demek e tabanında logaritma demek. Logaritma e tabanında beş bölü logaritma e tabanında iki. E tabanına çevrilmiş bir logaritma varmış daha önce burada. Kimmiş o logaritma? Logaritma iki tabanında beşmiş. O neye eşitmiş? A'ya eşitmiş. Tamam, iki asal, beş asal, burada bileşik sayılar yani çarpanlara ayrılabilir sayılar olsaydı biraz daha kurcalardım burayı. Gerek yok. Burayı da iki tabanına çevirirsem soruyu çözmüş olacağız. Ki zaten iki tabanı, o zaman tek yapmam gereken şey şuradaki elliyi çarpanlarına ayırmak. elli yirmi beş çarpı ikidir. O zaman yirmi beşi de beş üzeri iki diye yazarsam çarpanlarına ayırmış olduk. O zaman ne oldu? Buradaki çarpmadan dolayı birer tane logaritma iki tabanını beş üzeri ikiye ve ikiye verip çarpmayı toplamaya dönüştürme özelliğini kullanacağız. Şuradaki gibi. Yapıyoruz o zaman logaritma iki tabanında beş üzeri iki diye yazdık. Şu üstteki ikiyi ama başa attık. Sonra çarpmayı toplamaya döndürdüğümüz için logaritma iki tabanında bir tane de bu ikiye verdik. iki olmuş oldu. Zaten iki tabanında beş a'dı. iki tabanında iki de bir yapar. O zaman bana sorulan bölüm iki a artı bir olmuş oldu.
Logaritma on bir tabanında x, logaritma on bir tabanında yirmi beş var. on bir tabanına çevrilmiş şu bölüm. Ama şu dört çarpıyı biz kesirin dışına alalım mı? Fark etmeyecek nasıl olsa. Şuraya yazsak da fark etmez ki kafamızı karıştırmasın o. O zaman şöyle olacak o bölüm. dört çarpı dedikten sonra diyeceğiz ki şuradaki bölüm on bir tabanına çevrilmiş aslında. Önceden neymiş? Önceden logaritma yirmi beş tabanında x'miş. Oldu. Eşittir. Sağ tarafta yapacak bir şey var mı? Şu anda yok bence. O yüzden aynen yazdık. Şimdi ne yapacağız peki? Şu tabanlar aynı olsa güzel olacaktı. Bir de şurada dört var. O dört sanki x üzeri dördün üstünden gelmiş gibi düşünelim. Öyle başlatılmış gibi düşünelim. Çünkü iki tarafı birbirine eşitleyeceğimiz zaman birazdan o baştaki dört sıkıntı yaratacak. dört sanki x'in üzerinden gelmiş gibi düşünüp x'in üzerine yolladık. Sağ tarafı aynen yazdık. Şimdi tabanlar aynı olsaydı şu bölümlerini eşitlerdim. Ama birinin tabanı yirmi beş, birinin tabanı beş. Ne yapacağız? Burada iki tarafında karekökünü alırsam burası da beş tabanı olacak. Kuvvet alarak ya da kök alarak tabanları eşitleyebiliyorduk. Logaritma yirmi beşin karekökü beş oldu. X üzeri dördün karekökünü alırsam x üzeri iki olmuş oldu. Eşittir. O bir taraf hala aynı. Hiçbir zaman oraya dokunmadık sorunun başından beri. Logaritma beş tabanında yüz yirmi beş bölü x. İşte ikisi de beş tabanı oldu. Artık logaritması alınan x kareyi burada logaritması alınan yüz yirmi beş bölü x'e eşitleyebiliriz. Oldu. İçler dışlar çarpma yaparsam x küp yüz yirmi beş yapacak. Kimin kübü yüz yirmi beş yapar peki? beş çarpı beş çarpı beş. Yani beşin kübü yüz yirmi beş yaptığı için x'i de beş bulmuş olduk. Yine soruda iki tane bölünen logaritma var ama tabanları farklı. İkisi de burada mesela iki ve iki olsaydı derdim ki bu iki tabanına çevrilmiş bir logaritmaymış eskiden. Ama biri iki, biri altı. Ne yapacağız biliyor musun? Şu on yedilerin aynı olması bizim gözümüze çarpacak. Şunu yapacağız. Ne yapacağımıza dikkatlice bakın. Güzel bir hareket yapacağız çünkü. Yukarıdaki logaritma iki tabanında on yediyi iki ile on yedinin yerini değiştireceğim için aşağı yazacağım. Logaritma on yedi tabanında iki diye yukarıdaki iki tabanında on yediyi aşağı yazmış oldum. Aşağıdaki altı tabanında on yediyi de altı ile on yedinin yerini değiştireceğim için yukarı yazacağım. Yukarıda logaritma on yedi tabanında altı yazıyorum. Madem altı ile on yedinin yeri değişti. Böylece artık o yorumu yapabiliriz. Eşittir a'yı da koyalım bu arada.
Şimdi oldu. İki tane bölünen logaritma var ve sanki on yedi tabanına çevirmişiz başka bir logaritmayı gibi düşünebiliriz. Kimi on yedi tabanına çevirmişiz? Şimdi onu düşüneceğiz. on yedi tabanına çevirdiğimiz logaritma iki tabanında altıdır. Eşittir A. Evet, iki tabanında altı var elimizde bilgi olarak. altı bileşik sayı. Ne yapıyoruz bu gibi durumlarda? altı aslında iki çarpı üçtür gibi düşünüyoruz. Mor bölümü morla yazalım. Renklere önem veriyorum ben. Evet, çarpmayı da toplama ve değiştirme yapalım. Logaritma iki tabanında iki ki o bir yapar. Artı logaritma iki tabanında üç yazacağız. Eşittir A yapar. Evet, şu artı biri de o bir tarafa eksi bir olarak attık mı burayı, bu bilgiyi en sade hale getirdik. Logaritma iki tabanında üçe ulaşırsak burada a eksi bir yazacağız oraya. Burada taban iki iken burada taban iki değil. Tabanı iki yapmak istiyorsak bunu da takla attırmak iyi fikir olabilir ama önce ikiyi ortaya çıkartalım. Nasıl ikiyi ortaya çıkartacağız? Şu dört iki üzeri ikidir gibi düşünelim. ikiyi de başa atalım. iki çarpı logaritma üç tabanında iki olsun. Ben bunu bulmak istiyorum. üç tabanında iki ama iki tabanında üç var. O zaman ne yapacağız? iki dedikten sonra şu üç tabanında ikiyi aşağı yazacağız. iki tabanında üç şeklinde. Ki şuradaki bilgiyi kullanabilelim. Daha önce de söylediğim gibi bunun aşağı inecek olması baştaki çarpı ikiyi ilgilendirmez. Logaritmanın kendi içinde bir özellik. iki durduğu yerde yukarıda duracak gene. O zaman ne oldu sorunun cevabı? iki bölü logaritma iki tabanında üçü a eksi bir bulmuştum. iki bölü a eksi bir olmuş olacak bu sorunun cevabı. Güzel bir soru, mutlaka çözmeniz gereken bir soru. Biraz evvelki sorunun mantığıyla benzeşen bir soru. Yine tabanları aynı yapmaya çalışacağız. Şurada aynı olan on dört sayıları bu durumda gözüme batıyor. Ne yapacağız? Yukarıdaki altı tabanda on dördü aşağı on dört tabanında altı olarak yazacağız. Aşağıdaki x tabanında on dördü de yukarı on dört tabanında x olarak yazacağız. Yerlerini değiştirdiğim için aşağıdaki yukarı, yukarıdaki aşağı gidiyor. Böylece ikisinde de taban on dört. Bu arkadaşın sonucu neye eşitmiş? İşte şu sonuca eşitmiş. Demek ki aslında bu on dört tabanına çevrilmiş olan başka bir logaritma varmış biraz evvel eskiden burada diyelim. on dört tabanına çevrilmiş. Kimi çevirmişler? Log altı tabanında x'i on dört tabanına çevirmişler. E burayı da altı tabanı yapalım. İkisini de karesini alırsak altı tabanı olur. Kök altının karesi altı olmuş oldu. X eksi ikinin parantez karesini alacağız. Madem ikisinin karesini alacaktık. Nasıl alınıyordu? Birinci x'in karesi x kare. Çarpımlarının iki katı. X ile eksi iki çarparsam eksi iki x, iki katı dört x. İkinci eksi ikinin karesi artı dört. İşte parantez karesini aldık. Artık ikisi de altı tabanı. O zaman logaritma altıda Logaritması alınan şu bölümleri birbirine eşitleyeceğiz. Ne olacak? X'i eşitleyeceğiz. X kare eksi dört x eksi dörde. Özür dilerim, artı dörde. Şu x'i öbür tarafa atarsak x kare eksi dört x vardı ama x de eksi x olarak geldi. Eksi beş x oldu. Bir de artı dört vardı. O bir tarafta x gittiği için sıfır kalmış oldu. Çarpanlarını ayırıyorsunuz Mihail Bey. İlk çarpımları x kare yapan iki ifade x x, çarpımları artı dört yapan iki ifadeye eksi dört ve eksi bir dersek çarpımları artı dört yapıyor. Çapraz çarpımdan eksi dört x, eksi x de burada eksi beş x'e ulaşıyoruz. O zaman demek ki buranın çarpanlara ayrılmış hali x eksi dört çarpı x eksi birmiş. Şuraya yazalım değil mi? X eksi dört çarpı x eksi birmiş çarpanlara ayrılmış hali. Eşitmiş sıfıra. Sonucun sıfır çıkmasını istiyorsak çarpmada ya birinci çarpan ya ikinci çarpan sıfır olmalı. Buranın sıfır olması için x'e dört koymalıyım. Buranın sıfır olması için x'e bir koymalıyım. İşte x'leri bulduk. Fakat daha önce de söylediğim gibi logaritma denklem sorularında x'i bulduktan sonra bulduğunuz sayılar logaritmada bir yerlerde olumsuzluk yaratıyor mu diye mutlaka kontrol etmek zorundasınız x için bulduklarınız. Nasıl yaratabilir? X'e mesela bir koyarsam burada sonuç bölümünde üst kısımda birden iki çıktı. Eksi bir yapıyor. Logaritmada bir yerlerin eksi olması yasaktır. Dolayısıyla şu sonucu atıyoruz. Bir yerlerin eksi olması yasaktır derken şurada x eksi ikideki eksi olabilir de sonuç eksi olamaz. Buraya birden iki çıktı. Logaritma kök altı tabanında eksi biri kullanmak yasak. O Bununla ilgili de soruları çözeceğimiz alt başlığa yaklaşıyoruz. En geniş tanım kümesi alt başlığına şu anda üstünden hızlıca geçiyoruz. O yüzden şu biri alamadık. dördü kontrol edelim. dörtten iki çıktı. iki yaptı. Tamam, pozitif bir sayı. Başka nerede x var? Şurada x var. Buraya dört yazacak olursam orası da negatif olmuyor. O zaman dördü çözüm olarak kabul edebiliriz. Demek ki bu sorudaki x'in cevabı dört olmak zorundaymış. İki tane çarpılan logaritma var. Tabanları birinin beş, birinin iki. Nasıl tabanları aynı yapacağız? Şu beşler gözüme çarpıyor. Burada taban zaten beş. Peki bunu nasıl beş tabanı yaparım? Yukarıdaki logaritma beş tabanında iki x'i aynen yazarım. Çarpı dedikten sonra burası beş tabanı olsun diye iki ile beşin yerini değiştiririm. O zaman bölü olarak yazmak, bir bölü olarak yazmak zorundayız biliyorsunuz. Özellik öyle diyor. O değişikliği yaparsanız bir bölü olarak yazacaksınız, eşittir dört.
Tamam, o zaman yapalım şu çarpmayı. Ne olacak çarpma yaparsak? Yukarıda logaritma beş tabanında iki x olmuş olacak. bir ile çarparsam aynı şey olmuş olacak. Aşağı ise logaritma beş tabanında iki gelmiş olacak. İşte tabanlar aynı, üstelik yeni bir özellik kullanabilir hale geldik. Diyorum ya logaritmada. Tabanları aynı yaparsanız kullanabileceğiniz birçok özellikle karşılaşırsınız. Peki nedir kullanacağımız özellik? Sanki burada başka bir logaritma varmış da beş tabanına çevirmişiz gibi düşünebiliriz. Kimi beş tabanına çevirmişiz? Logaritma iki tabanında iki x'e eşittir dört dedik ve basit bir hale gelmiş oldu soru. Evet, ne yapalım? Logaritmada, logaritmadan kurtulma özelliğini kullanalım. Nasıl kurtuluyoruz logaritmadan? ikinin üzerine dördü koyarsak iki x'e eşit olacak diyoruz. iki üzeri dört de on altı yaptığı için iki tane x on altı ise bir tane x de sekiz yapar. Sol tarafta yine iki tane logaritma var. Biri üç tabanı, biri dört tabanı. Hep söylüyorum, logaritma sorusunu çözemiyorsanız, sıkıştıysanız şunu düşünün. Nasıl tabanları aynı hale getireceğim? Evet, şuradaki iki ve dört de aslında iki üzeri ikidir. Bunlar gözüme çarpıyor. Şu ikiyi tabana geçirmem için önce üç ile ikinin yerini değiştirmem gerekecek. Ne yapacağız bunu sağlamak için? Yukarıdaki şu logaritma dört tabanında x eksi biri aynen yazmışız gibi düşünüp üç tabanında ikiyi bölüye atacağız. Böylece üç ile ikinin yeri değişmiş olacak. Ne olmuş olacak? Logaritma iki tabanında üç olmuş olacak. Hallettik. Neye eşit bu arkadaşların sonucu? Logaritma üç tabanında kök beşe eşit. Şimdi tabanlar hala aynı değil ama şu iki arkadaşın aynı anda karesini alabiliyordum. O zaman hem ikinin hem üçün karesini alacağım. ikinin karesini aldım. dört oldu. üçün karesini aldım. dokuz olmuş oldu. İşte nihayet tabanlar aynı olmuş oldu. İkisi de dört tabanı. Artık sanki bu başka bir logaritmaymış da dört tabana çevirmişiz gibi düşünüyoruz. Kimmiş eskiden? Logaritma dokuz tabanında x eksi birmiş şeklinde düşünebiliriz. Evet, dokuz tabanında x eksi bir. Ne eşitmiş peki? Logaritma üç tabanında kök beşe eşitmiş. Ama bunu da dokuz tabanı yapalım. Hem üçün hem kök beşin karesini alalım. üçün karesini alırsak dokuz yapacak. Kök beşin karesini alırsak beş yapacak. Gördüğünüz gibi kuvvet alarak taban eşitleme çok çok bize yardım eden bir yöntem. O zaman ikisi de log dokuz tabanına göre, e, log dokuz tabanı olduğuna göre x eksi birin de beşe eşit olması gerekecek. O zaman x eksi bir beş ise x'in kendisi de altı eşittir.